Fıtratallahi fataran nase aleyha. Rabbimiz evet değişmez.
Ve bu değişmez bir fıtrat.
Fıtratı Allah koyar, insan koymaz. İnsan fıtratı okur, doğru okuduğu oranda eşyayı doğru kullanır. Yanlış okuduğu oranda eşyayı yanlış kullanır. Mesela coğrafyanın fıtratı var. Nedir bu fıtrat? Ovalar ekilir. Evler sırtlara yapılır.
Yamaçlara yapılır.
Taşa yapılır. Çünkü yamaçlar taştır. Allah oralara o fıtratı koymuş. Dolayısıyla oralar iskan içindir. Çünkü taştır, altı sağlamdır. Rabbimiz adeta temelleri attım ben. Sen de gel, su basmanını ben attım, sen de üstünü yap demiştir. Çık demiştir. Siz gelir, alüvyonların oluşturduğu yüz binlerce yılın emeği, ilahi emeği üstelik. Bir santim toprak 300 yılda oluşuyor. Yüz binlerce yılın ilahi emeğinin üstüne gelir de şehri kondurursanız, siz başta eşyanın fıtratına aykırı iş yapıyorsunuz. İslam şehirlerine bakın. İslam'ın kurduğu şehirlere bakın yeryüzünde. Gidin Mardin'e bakın. Gidin Saraybosna'ya bakın.
Ki Mardin İslam öncesinde zaten yani
Eyvallah. Eyvallah. Ya bu aslında İslam diye benim kastım Efendimizle başlayan şey değil.
insanlığın fıtratı değil. Büyük harfle İslam.
Eyvallah. Küçük harfle İslam. Yani insanlığın değişmez değerlerini kastediyorum İslam deyince.
Evet.
İnsanlıkla yaşıt, insanlığın değişmez değerleri. Bakın oraya. İnsanlığın değişmez değerlerinin geçerli olduğu tüm efendim zamanlarda eşyayı fıtratına göre kullanıyorlar. Doğuda da, batıda da, güneyde de, kuzeyde de. Kaldı ki o toplumun inanç sistemi hangisi olursa olsun eğer eşyayı fıtratına uygun kullanıyorsa o noktada İslamidir.
El mulku yebka ma'al kufr ve la yebka ma'al zulüm.
Eyvallah. Bu manada öncelikle fıtrata aykırı davranıyoruz. Şehirleri doğru yapmıyoruz. Bu bir. İkincisi binaları doğru yapmıyoruz. Şimdi neden müteahhitlerin, malzemeden çalan müteahhitlerin suçunu bir başkalarının omuzuna yükleyelim ki?
Neden onların günahını mazlumların boğazına, boynuna asalım ki? Dolayısıyla burada inşaatın fıtratına da uygun davranmıyoruz.
Aslında bir zulüm söz konusu değil mi burada? Yani tabiatın fıtratına, doğaya zulüm, insanın kendine zulmü
Eyvallah. Zulüm budur zaten. Aynen öyle. Zulüm budur zaten. Evet. Hakkını vermemektir. Evet. Bir şeyi yerinden etmektir.
yerinden etmek.
Hakkını vermemektir. İnşaatın hakkını vermiyorsa zulmediyor. Dolayısıyla deprem öldürmez. Ya ne öldürür? Çalınan malzeme öldürür. Yani fıtrata aykırılık öldürür. Fıtrata ihanet öldürür. Bir kere şunu söyleyelim. Jeolojik olarak depremler insanoğluyla başlamadı ki. İnsan olmadan, yeryüzüne insan misafir edilmeden önce de deprem vardı.
Aslında yeryüzünün normali depremler ya da hareket,
Eyvallah, eyvallah. Daha oraya gelmedik ama oraya gelecek olursak yani depremler yeryüzünün esasında muhteşem bir imkanı.
değil mi? Gelecek. <laughs> Tamam. Evet.
Biz depremin ekmeğini yiyoruz. Şimdi şöyle, yani depremden öyle bahsetmek de istemem, yani deprem duasına çıksın <laughs> insanlar.
Nimet.
Ama deprem gerçekten nimet. Evet. Bir kere deprem düdüklü tencerenin düdüğüdür. Eğer düdüklü tencerenin düdüğü olmazsa tencere patlar. Allah yeryüzünü biriktirdiği stresi boşaltsın diye değişik yerlerine düdük koymuştur. İçi dolar ve oralardan boşalır. Bu insan misafir olmadan evvel de böyleydi. Bir gün gelir de eğer insan misafirini yeryüzünden çekip alırsa ondan sonra da devam edecektir. Çünkü yeryüzü yaratılışı icabı stres üretiyor. İçinde bir mama var, yeryüzünün ters istikametinde dönüyor. Ve bu momentumdan dolayı da yeryüzü adeta efendim bir balansa girmiyor. Muhteşem bir sistem kurmuş. Sistemine kurban olduğu. Muhteşem bir sistem kurmuş. Ve bu manada bu üretilen stres mutlaka atılması lazım. İnsanda da öyle değil mi? İnsan stresini atmadığı zaman ya ülser oluyor, ya bir şey oluyor, ya işte psikolojik hastalıklara duçar oluyor. Mutlaka atması lazım. Stresini boşalttığı zaman rahatlıyor. Yeryüzü de öyle. Yeryüzü de kendi dinamiği içerisinde, kendi aklı içerisinde çalışıyor. Unutmayalım, Rabbim ona da bir program koymuş.
<laughs> Evhâleha. O da emir kulu.
Eyvallah. Evhaleha. Evet, aynen öyle.
Şereflendir.
Efendim, yani Rabbimiz vahyetmiş ona. Efendim, evhaleha. Efendim. Dolayısıyla yani kimsenin ne oluyor buna demeye hakkı yok ayette
Ve kâlel insânu mâ leha.
buyurduğu gibi.
Deprem, ekmeğini yiyoruz dedik. Yeryüzündeki tüm kaplıcalar depremin eseridir. Yeryüzündeki tüm ılıcalar, sıcak sular depremin eseridir. Tüm şifalı sular depremin eseridir. Deprem ölü, yorgun toprakla cins toprağın, diri toprağın, taze toprağın nöbet değişmesidir. Deprem bir nöbet değişimidir esasında. Yani insandan evvel de deprem vardı ve çok ilginç bir şey var biliyor musunuz? Depremde hayvanlar ölmez. Eğer insan yapısı bir yerde değilse depremde hayvanlar ölmez. Peki deprem öldürürse en korumasız olan hayvanların ölmesi lazım. Niye insanlar ölür de hayvanlar ölmez? O zaman Rabbim depremi insanı öldürsün diye var etmedi. Bir kere bunun altını çizelim.
Demek ki en çok insan yabancılaşmış doğasına, fıtratına.
Ha, mesele bu. İnsan esasında burada kendini sorgulasın. Ben nerede yanlış yaptım ki yeryüzüyle aramda böyle bir mesafe oluştu? Yani yeryüzü konuşunca, yeryüzü doğal hareketlerini yapınca bana niye bir şeyler oluyor, bana niye zarar oluyor, bana niye zarar olarak yansıyor diye insan oturup ciddi manada bir tefekkür etmeli. İnsanoğlu kendisine emanet edilen yeryüzünü doğru kullanmıyor. Kendisine emanet edilen taşı toprağı doğru kullanmıyor. Kendisine emanet edilen coğrafyayı doğru kullanmıyor. Kendisine emanet edilen evi doğru kullanmıyor. Aklı doğru kullanmıyor. Kendisine emanet edilen kalbi doğru kullanmıyor. Yani ne kadar çok şeyi doğru kullanmıyormuşuz.
İnnehu kâne zalûmen cehûlâ.
Esasen bu bağlamda ele alırsak, yani deprem bize değil, biz depreme haksızlık ediyormuşuz gibi geliyor bana. Efendim, yani acaba depremi konuştursak, depremin dili olsa bizden ne kadar şikayet eder? Ya insan sen de acayip bir varlıksın, acayip bir mahluksun. Yani eğer ben, aynen öyle, ben olmasam şu yeryüzü patlardı.
Bile bile fay hattının üstüne.
Düşünsenize, bu stres çıkacak bir yer bulamasaydı ne olurdu yeryüzü? Misafirhanen kalmazdı. Sen şu kainat sarayında Allah'ın özel misafirisin. Yeryüzüne seni misafir almış ve Allah sana kanun koyduğu gibi yeryüzüne de kanun koymuş. Yeryüzü kendi kanununu icra ediyor. Sen niye bu kanuna uygun hareket etmiyorsun? Bu kanuna uygun davranmıyorsun, uygun ev yapmıyorsun. Yani öncelikle meseleyi buradan ele almak lazım, buradan bakmak lazım. Yani birçok ihtimal var. Dediğim gibi bu cezadır diye söylemek büyük bir iddia olur. Şimdi kime cezadır? Malzemeden çalana mı cezadır? Yoksa malzemeden çalınmış evde oturan garibana mı cezadır?
Depremi fırsat bilip fırsatçılık yapıp bire alıp beşe satana mı efendim cezadır? Yoksa orada mazlum ve gariban olana mı? Yani ağzı var dili yok sabi yavruya mı? Enkazın altında kalmış sabi sübyana mı cezadır? Kime cezadır? Hangisine söyleyeceğiz? Yani toptancılık her zaman insanı hataya sürükler. İki şeyden kaçınmalıyız. Biri batının hastalığı, biri doğunun hastalığı. Efendim batının hastalığı indirgemedir, doğunun hastalığı genellemedir. Efendim. Ve biz genellikle genelleme yaparız. Bu doğunun hastalığıdır. Batı da genellikle indirgeme yapar efendim. Bu da onun hastalığıdır. Biz genelleme hastalığından kaçınalım. Orada biri için uyarıdır. Biri için nimettir. Biri için beladır. Biri için imtihandır. Biri için musibettir. Biri için cezadır. Anlatabiliyor muyum? Ama mutlaka bu çizgiyi koruyalım. Yani ah, oh, oh oldu. Şöyle şöyle yaptılar, şöyle şöyle oldu. Yarın sizin başınıza gelince aynı şey başka hadiseler için de geçerli. Rabbimiz bir sakat çocuk veriyor. Bu bir imtihan. Yani şimdi sakat çocuğunu gördüğünüz aileye, o özel aileye, özel çocuğa sahip olmaktan dolayı, Rabbimin özel ikramına sahip olmaktan dolayı ben öyle bakıyorum.
Özellikle.
Ne günah işlediler de Allah bu çocuğu. Bu ne biçim yaklaşım Allah aşkına. Yani söyle Fatihciğim, eğer bu çocuk senin olsa, birinin böyle düşündüğünü görsen ne dersin? Yani içine bir kamga batmaz mı? Bir kıymık saplanmaz mı? Asıl o zaman tahammül edilmez hale gelmez mi? Oysa ki Allah'ın eline levha verdikleridir böyle aileler. Böyle aileler insanlık levhasını taşıyorlar. Yani Rabbimiz onlara özel bir görev vermiş. Yani bize aklı olmayan bir yavru, bize aklınızın değerini bilin. Aklınızın hakkını ödeyin. Aklınızın kıymetini bilin. Bacakları olmayan bir yavru dizlerinizin değerini bilin.
Tabii gece olmasa gündüz anlaşılmaz.
Eyvallah, aynen öyle. Gözleri görmeyen bir yavru gözünüzün hakkını ödeyin. Şükrünü ödeyin. Siz gözünüzün bedelini Allah'a verip de satın almadınız. Dolayısıyla bakın, Allah beni size levha olarak indirdi. Beni size efendim göresiniz, gözünüzün değerini bilesiniz diye uyarı olarak, ayet olarak indirdi. Ben size gönderilmiş bir ayetim demek içinse ya, Bir de böyle okumak var. Zaten bakın o tip okuyanlar başta mahrum kalıyor. <coughs> Bu bir mahrumiyet. Niye? Çünkü öyle okuduğu zaman üzerine hiçbir şey almıyor. Hiçbir şey çıkar.
Sorumluluk üstlenmiyor.
Ders çıkarmıyor.
Ders çıkaramıyor.
Ders çıkarmıyor.
Ayeti okumuyor. Kitabı kapatıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ayeti okumuyor. Yani kitaba sırt dönüyor.
Evet.
Sırt dönüyor. Yani bu bir cezadır aslında. Depremi hak ettiler, başlarına geldi şeklinde okuyan adamın deprem ayetinden alacağı hiçbir şey kalmamıştır. Bu ona bela olarak yeter. Aslında onun da depremi oradadır ve o deprem ondan daha büyüktür. Şimdi hangi deprem büyük? Orada efendim eşyası altında kalmış enkazın veya yakını kalmış. Rabbimiz bilmeyiz ki, bilemeyiz ki ahirette gidince ancak öğreneceğiz. Siz öyle bakıyorsunuz. Siz öyle bakıyorsunuz ama yani işte bu Sabi Sübyan'ın günahı neydi de öyle bir zaman bir yazar böyle bir yazı yazmıştı. Biraz da Allah'a öyle küstahça biraz sitem dolu efendim. Ben de ona bir mektup yazdım efendim. Gerçekten ondan sonra itiraf etti efendim. Bu bakışın çok çok büyük hata olduğunu, böyle bir bakışın lüks olduğunu ve insan hakları ihlali olduğunu. Yani sen Ankara'nın beyaz çocuğu olarak imana ihtiyaç duymayabilirsin. Yani ama depremin altında kalmış bir depremzede için iman aldığı havadan daha değerlidir. Depremde ailesinin tüm üyelerini kaybetmiş, bir tek kalmış. Çocuklar gitmiş, eşi gitmiş, annesi gitmiş, babası gitmiş, dayıları gitmiş. Geçen depremde ailemden 53 kişi gitti diyordu Van depreminde. Bu adama ne vereceksin ey Ankara'nın beyaz yazarı? Ne vereceksin sen? Söyle. İdeolojini mi? Bu adamın elinden imanını almak insan hakları ihlalidir. İnsana en büyük zulümdür. Sen şimdi buna ne veriyorsun? Ne vaat ediyorsun? İmanını aldığında bu nasıl ayakta duracak? Nasıl sabredecek? Nasıl direnecek? Nasıl dayanılır bu belaya? İntiharı mı öneriyorsun? İntihar teşvikçisi misin? Dolayısıyla işin bir bu tarafı var. Bu çok önemli. Onun için ateizm insan hakları ihlalidir diyorum ara ara. İnsan hakları ihlalidir. Yani çaresiz dertlerde, çaresiz musibetlerde.